<laughs> Annem annem, güzel annem, bıdılık kuzunum, tosunum. Hepiniz geldiniz mi kızlar? Kızlar ne haber? <laughs> Oy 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 hepsi burada. Oy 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 oy. Resmi geçit töreni gibi oldu. Oy oy. Tarçın, nasılsın Tarçın? Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Gel de mutlu olma. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Hepsi beni bekliyor. <laughs> Ey yarabbim. Gelin. Haydi. Haydi gel. Gel. Gelin hadi gelin. Şişt, şişt, dövüşmeyin, dövüşmeyin. Çok var, çok var. Dövüşmeyin, dökmeyin. Gel, gelin. Gelin. Gelin hadi. Gel, gel. Gel sen buradan ye, gel. Gel, gel. Gel. Gel buradan ye, gel, gel, gel. Gel, gel, burada, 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 gel. Burada, burada, gel. Gel, burada, burada, gel. Gel, burada, burada, gel, gel. Gelin. Hepinize var, gelin. Gel kuzum, sana da var, gel. Gel, gel. Gel hadi. iki, dört, yedi, sekiz. Üç tanesi eksik. Üç, dört tanesi eksik. Neredesiniz? Neredesiniz? Devamı nerede? Yok, kavga yok. Hepinizin var. Hepinizin var. Hepinizin var. Bak burada var. Senin burada var. Gel, gel. Burada senin işte. Burada gülüm. Al, al. Al burada seninki, gel al. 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 Gel, gel kuzum, gel. Gel kuzum. Gel sen buradan ye. Gel sen ayrı ye. Gel. Kavga ediyorsun sen. Gel oğlum, gel. Nasıl vereceğiz bunu sana? Bunu sana nasıl vereceğiz şimdi? Ha? Nasıl vereceğiz bunu sana şimdi? Dur. Dur, dur. Dur. Kapalı, kapı kapalı, kapı. Hı. Ye kuzum, ye. <laughs> Tamam gibi hemen hemen. on üç on dördü bulduk. Sayamıyorum pek. Heh, yiyin, karnınızı iyi doyurun. Geceleri soğuk oluyor artık. He kuzum, gel. <laughs> Bu hasta arkadaşlar. Beyinsel. Gel kuzum, gel. Gel tanışalım seninle, gel. Gel.
Babam sonradan geldi. Hepsinin babası bu. He kuzum. Yedin ya sen de. Sana da verdim ya. Verdim ya sana da. He? Sen de mi istiyorsun? Gel.